Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün ıspanaklı kurabiye yapıyoruz. Tarifimiz için malzemelerimiz şöyle. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sirke, bir adet yumurta, yarım su bardağı ıspanak püresi. Bu ıspanak püresini elde etmek için yaklaşık iki yüz gram ıspanağı haşlayarak veya, e, buharda pişirerek daha sonra püre haline getirebilirsiniz blenderdan geçirerek. Yarım çay, yarım çay kaşığı, özür diliyorum, tuzumuz var. Bir silme çay kaşığı kabartma tozumuz var. Üzeri için deniz tuzu kullanacağız süsleme amacıyla. Şimdi sıvı malzemelerimi çırparak başlıyorum ben. Bunun için öncelikle ıspanak püremi çırpma kabıma alıyorum. Ispanak püremi koydum. Yumurtamı ekliyorum. Sıvı yağımı ekledim. Sirkeyi de koyuyorum. Sirke kesinlikle koku vermiyor kurabiyelere. Daha önce de duymuşsunuzdur kullanıldığını. Daha, e, kıtır gevrek bir kıvam almasını sağlıyor. Şimdi oda sıcaklığında tereyağımı koyuyorum. Oda sıcaklığında tereyağı burada bir daha göstermek istiyorum. Çünkü bu konuda çok fazla soru alıyorum. Çok fazla problem yaşanıyor tariflerde. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça yumuşak krem kıvamda, e, kahvaltılık çikolata kreması kıvamında adeta. Şöyle dokunduğunuz zaman görüyorsunuz. Şöyle krema halinde. Oda sıcaklığında tereyağı dediğimiz tereyağı bu kıvamda oluyor. Tereyağımı da ekledim. Şimdi kabımın, e, kapağını kapatıyorum ve çırpacağım tüm malzemelerimi iyice özleşene kadar. Malzemelerimiz karıştı. Şimdi unumu ekleyeceğim. Malzemeler kısmında unu saymayı unutmuş olabilirim. dört su bardağı unumuz var. Ama un miktarı sizin kullandığınız malzemelere göre değişiklik gösterecektir. O yüzden lütfen, e, dikkatli ekleyin. Şöyle bir miktar unu ekledim ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurum toparlanmaya başladı. Bu arada tuzumu, e, ve kabartma tozumu da ekliyorum. Hamurum hazır. Şöyle kulak memesinden biraz daha yumuşak kıvamlı bir hamur.
Un miktarına bir daha e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben normalde dört su bardağı kullandığım bir hamurdur bu. Ama gördüğünüz gibi bu sefer bir miktar unum arttı, kullanmadım. Her zaman aynı sonucu vermez aynı tarifler. O yüzden lütfen unu her zaman dikkatli kullanın. En son hamurunuzun hangi kıvamda olacağını biliyorsanız zaten hamurunuzu gördüğünüz anda tamamdır, un bu kadar yeterlidir, daha fazla eklememe gerek yok diyebilirsiniz. Hamurumdan şöyle bir yuvarlak aldım. Bu yaklaşık hamurumun üçte biri miktarında. Yani üç parçadan bir parçası. Şimdi matımı bir miktar unluyorum. Ve merdane yardımıyla açıyorum. Hamurumuz hazır. Şimdi ben yeşile uyması için şöyle çam ağacı şeklinde bir kesme kalıbı kullanacağım. Şimdi kestiğimiz kurabiyeleri yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizeceğiz. Kurabiyelerimizi rahatça alabilmek için önce kenarlarını temizliyorum. Hamurun kalınlığı yaklaşık yarım santim civarında. Kalan hamuru toplayıp diğer hamurla birleştirerek açıp kesmeye devam edeceğiz. Ama ben burada size bir şey daha göstermek istiyorum. Eğer ağaç şeklinde ya da yaprak şeklinde yeşilli kullanabileceğiniz herhangi bir kurabiye kalıbınız yoksa ne yapacaksınız? Onu göstereceğim şimdi size. Hamurumu topladım. Şöyle bilye büyüklüğünde üç tane yuvarlak yapıyorum. Hatta bilyeden biraz daha küçük oldu sanırım. Sonra bir tane de şöyle uzun parça yapıyorum. Şimdi bu üç yuvarlağımızı yan yana koyuyoruz. Şu parçamızı da şöyle ucuna koyuyoruz. Ve şöyle hafifçe bastırıyoruz. Kenarlarından da düzlüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi üç yapraklı bir yoncamız oldu. Kurabiye kalıbı kadar başarılı olmasa da en azından yeşili güzelce rahatça kullanabileceğiniz bir şekil oldu. Onu da şöyle çam ağaçlarımın yanına yerleştiriyorum. Şimdi e, hamurdan bir miktar daha alıp ekliyorum bu hamuruma. Ve aynı şekilde açıp kesmeye devam ediyorum. İlk tepsimiz hazır. Şimdi ben süslemesini yapacağım ağaçlarımızın. Üzerine deniz tuzu serpiyorum. Kar şeklinde görünmesi için.
Kurabiyelerimizin yeşilini bozmamak için üzerine yumurta sarısı veya akı sürmedim. Bu yüzden tuzların yapışması, e, zor olacak sadece serperek. O yüzden çok hafif elimle bastırıp hamurun içine girmelerini sağlıyorum. Bu bastırma işlemini yaparken çam ağaçlarınızın şeklinin bozulmamasına dikkat edin. Bu arada fırınımı, e, yüz seksen derecede ısıtmıştım önceden. Üzerine kar yağmış çam ağaçlarımız hazır. Şimdi fırına gönderiyorum. Ben ikinci tepsiyi yaparken kurabiyelerim pişti. Yaklaşık yedi sekiz dakika durdular fırında. Şimdi onları fırından alıyorum. Şöyle görebilirsiniz. Üzerlerinin kızarmasına müsaade etmedim yeşilimizin bozulmaması için. Kurabiyeler soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.